Suskunluğumuzun feryatlarında sükuta demledik sabırları. Deva bulmaz acılar ilaca muhtaç olsa da. İçimizde sardık kan revan yaraları. Alnımızın teriyle sevdik be kader. Alnımızın teriyle. O ilahi yazgıya isyan etmeden, cömertçe ve mertçe. Acımasız olmana gerek yok bu kadar. Sarı selvilerin gölgesinde sevdamızı birlikte sakladığımız, kurban olduğum yar. Sev dedin de sevmedik mi? Gel dedin de gelmedik mi? Gönlümüzün kışlasında nöbet tuttuk. Yüreğimizin kurşunları nemlendi, acıların namlusunda. Yine de sabırları koyduk hedefimizin tam orta noktasına. Ve yine de, yine de sıkmadık boş yere bütün isyanlara rağmen. Sıkmadık işte. Sıkmadık. Anının tam ortasına. Kahırlarımızın pervasızlığına yenilmeden. Sükut altınmış meğer sözleri kilitlersin yürekten dile düşmeden. Sen bilir misin bugün ayrılığın kaçıncı günü arifesi? Kaçıncı seneyi devriyesi? Ben hesabını tuttum her anın acısını gönlümdeki not defterime, gönlümdeki not defterime. Pusulara düşesi, kadermiş öyle mi? Gülerim işte ben buna. Gülerim hem de öyle gülerim ki kahrından ölürsün. Söyletme istersen en iyisi. Sen vurgunlara bir yuh, bir yuh çekemediysen, kucakladıysan terki diyarın esen yelini, anlatmakta zorlanırsın elbet. Elbet, asaletsiz ve yalanlara kelepçelenmiş gurura esir olmuş sebeplerini. Hayat bir kez bakar umut penceresinden. Fırsat verir, fırsat verir sadece bir kez. Aşkta nasibine düşeni alır herkes. Yani sevme hakkıdır. Yani bir yerlerde saklıdır. Gün gelir düşer gönüllere sebeplerin bahanesiyle. Ve ben geldim der şu yüreklere yakan batası sevda. Haydi kilitleyin gönülleri birbirine der ve çeker gider. Sen bahanelere bağlansan da ben işte ona derim kader, ona derim işte, ona derim kader.
Çözemezsin sen bu bilmeceyi. Cevabı yine iki dudağın arasındadır. Seviyorum işte, seviyorum. Haykırıyorum bütün gücümle diyebilmektir. Bütün gücünle bedel ödemektir ve gülmektir. İşte hayata aşk gibi, sevda gibi gülmektir. Gülmektir ey yar. Acılara ve zorlara göğüs germektir. Bir yudum mutluluğu taşıyabilmektir. Taşıyabilmektir incitmeden ve kanatmadan hayat damarlarını. Enkazı tamir etmek, çaresizliğe direnmek, işte budur sevmek ve aşka hak ettiği değeri, hak ettiği değeri verebilmek. Hak ettiği değeri verebilmek. Mahcup Sevdaların Şairi Mehmet Sakarya.